Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tan Adopt Me oynayacağız arkadaşlar. Bu benim yeni kurduğum hesap olduğu için arkadaşlar tek cat var. Yani pek eşya yok çantada. Öyle ilk hesaba girdim bugün. Yeni hesap kurdum. Diğer hesabımdakilerini alacağım tabii ki de arkadaşlar. Şimdi konumuz serverdaki evleri gezeceğiz. Diğerinin kapısı kilitliydi maalesef. Yani girmemize izin vermiyordu. Şimdi bir Çin evine gireceğiz. Evet, geziyoruz şu an. <laughs> Bekleyelim birazcık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evde kişiler var. Arkadaşlar nedense bu videoda biraz kastı. Ben de anlamadım. Yani kastı işte. Şimdi bu ev eskisi hali gibi, yani gezmeme bile gerek yok. Onun için direkt çıkacağım. Yani eskisi gibi zaten bunu düzenlemek de şey olur ya. Ben üşenirdim. Yani onun için o evi almadım arkadaşlar. Şimdi diğer evi geçeceğiz. Umarım bunun kapısı açıktır. Ve açık arkadaşlar. Hemen giriyorum yine. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Girelim bakalım. Ve girdik arkadaşlar. Kitaplık falan yapmış. Farklı bir modern bir şey yapmış. Yani anlayamadım. Güzel olmuş. Kare gibi bir şey yapmaya çalışmış da. Ondan sonra burada da bir kitaplık var. Burada da bir toplantı odası falan var sanırım. Havuz kısmında gece böyle gece duvar kağıtlarını yapmış. Burası da mutfak. Alttaki renkle duvar kağıdı ile üstteki duvar kağıdı uyumlu olmamış arkadaşlar. Buradan ketime direkt su vereyim. Süt ne alaka ya? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi havuza gidelim. Kasıyor yine. Kasmaya başladı. Oysa arkadaşlar hiç kasmaz. Siz takmayın oysa. Havuzun derinliğine bakacağım arkadaşlar. Havuzun derinliği 2500'lük evlerin derinliği kadarmış zaten. Burada da bir konser bonser gibi bir şey var. Burada halter var. Onu kaldırmayı deneyeceğim ama olmuyor. Bir şey olmuş sanırım, yapamıyorum onu. Bu da olmuyor. Şimdi arkadaşlar sanırım aileden olmadığımız için halteri kaldıramıyoruz. Burada da bir bölüm var. Akvaryumla bilgisayar ve pizza. İki tane fırın var arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir tane pizza yapacağım. Gerçekten çok açım. Gerçekte de açım. Aç aç videoyu çektim. Şimdi o süre beklerken zaten elimize gelecek. Biz de o arada yukarı çıkalım arkadaşlar. Burada baya bir ev oda var ya arkadaşlar. Burada sinema bölümü yapmış. Mantıklı ve pizzamız geldi. Evet arkadaşlar.
Diğer odalara da geçiyoruz. Bir sıra kaldım pizzadan. Burada bir bölüm varmış. Evet arkadaşlar, burada banyo yapıyor sanırım. Kapı falan koymuş. Üst kata çıkalım. Evet. Burada da 2-3 oda var sanırım. Burada piyano, pet kasma yeri falan var. Değişik olmuş. Bir de yatak odası olarak kullanmış. Bir de Netflix yapmış. Arkadaşlar. Yatak odası güzel olmuş bence. Burada da makyaj yapma yeri sanırım. Evet, kıyafet ve makyaj yeri yapma kısmı. Şimdi diğer odalara gidelim. Evet. Burada da yine pet kasma falan. Yatak matak koymuş. Bu oda da boş. Şuradaki havuza atlama yeri. Oraya bir gideceğim. Yine kastı. Kasıyor da kasıyor. Burada da havuza atlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu evden çıkalım. Çıkmadan önce ben şeyden atlayacağım. Havuzdan atlayacağım arkadaşlar. Vazgeçtim. Havuzdan atlayacağım. <sighs> Havuza doğru gidelim. Evet. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3. <laughs> Çok çok hızlı bir atlayış oldu gerçekten. <laughs> Alkış. Evet arkadaşlar, şimdi çıkalım. Güzel de beğendim yani. Şimdi şuradaki sarı binaya gideceğim. Ama buranın kapısı kilitli sanırım. Evet arkadaşlar, kapısı kilitli. Şimdi şu sarı binaya gidelim. Hemen. Bunun kapısı kilitli değilmiş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an eve giriyoruz. Hemen girelim. Sanırım uzun sürecek yine. Bekliyoruz arkadaşlar ve girdik. Tek kelimeyle girişi harika arkadaşlar. O kadar ki bayıldım. Bu ne? Çok güzel olmuş. Nasıl yaptın? Bu fark ettiysen o siyah yerde bir şey vardı. Bir şey yapmış. Ama çok güzel olmuş. Çok güzel. Çok beğendim gerçekten. Hemen bu odaya da girelim. Arkadaşlar şaşırdım yani. Şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten nasıl yapıyor o kadar? Ya ben bunları yapmaya üşenirdim. Asla yapamazdım arkadaşlar. Tek kelimeyle harika gerçekten. Buradan su alınmıyorsa diğer taraftan alacağım. Heh, buradan. Heh, aynen buradan su alınıyor arkadaşlar. Şimdi aşağı ineceğiz. Burada da 2 tane 3 tane bambu var.
Ay, şurada bir tane daha oda varmış. Tek kelimeyle harika olmuş. Burası farklı olmuş ama serverden çıktı. Oysa ki evi çok güzeldi arkadaşlar. Suyumu da çabuk içtim. Gerçekten çok susamışım. Evet arkadaşlar, sıradaki kurabiye eve gideceğiz. Burası da pink. Pink Princess olduğunu için her şey pembe yapmış maşallah. Ama bizi kovdu maalesef. Nedense hep bizi kovuyorlar. Başkasının evine geçtik. Sanki hırsızız. Sanki eşya çalacağız. Buna da girelim ama evet giriyoruz. Allah'tan kapısı kilitli değildi. Bir evi düzgünce gezemedik arkadaşlar. Ya bizi kovdular ya da serverden diye çıktılar gerçekten. Şimdi girdik arkadaşlar ama ben şu an bekleyeceğim birazcık çünkü kasıyor. Evet arkadaşlar, bakıyoruz şu anlık. Evin girişini çözemedim. Yani beğenmedim. Yalnız bir şey yapmışsa artık her şey pembik pembik yapmış maşallah. Doğrusu ben de evime pembik yapmaya çalışıyorum. Yani pembiş pembiş yapmaya çalışıyorum tabii ki de. Mutfağıma pembiş yapacağım. Hatta ev turu diye bir tane video atacağım arkadaşlar. Ama sizin de abone olup like atmanız gerekiyor. Yoksa nasıl ev turumu çekeyim ben? Yani evimi yapayım. Neyse arkadaşlar, buraya da girelim. Burası da maşallah ne yapmışsın kardeşim, bu ne la? <laughs> Duvar kağıtlarına bak aşağıda. Beğenmedim. Oh. Bura gerçekten karmakarışık. Mikrofon mu var, bana mı geldi öyle? Gözün yanında iki tane tuvalet var. Yani koltuk, musluk, ayna saçma. Yani evi pek beğenmedim diyebilirim. Tabii siz de yorumlarda belirtin beğenip beğenmediğinizi. Evleri, gezdiğimiz evleri. Burada zaten pek eşya koymamış. Onun için gezmeme bile gerek yok. Aşağıda bir kısım görmüştüm arkadaşlar. Oraya gideceğim şimdi. Evet. Buradaki yatağı ilk defa gördüm şu an. Gerçekten ilk defa gördüm. Hiç kullanmıyor benim arkadaşlarım. Ve ilk defa gördüm bu evde. Burada da bir tane bölüm var ve havuz. Burada bir havuz bölümü varmış arkadaşlar. Aşağıda bir çadır var. O çadıra o sleep'e basmaya çalışıyorum şu an. Çünkü hızlı olduğu için karakter böyle direkt yukarı çıkıyor için basamıyorum. Yani deniyorum arkadaşlar şu an. Hadi bir basacaktım. Basamadım ya. Uf. Neyse arkadaşlar, basayım bir daha, olmadı. Evet arkadaşlar, ben bu arada videomu sonlandıracağım. Umarım sevmişsinizdir. Görüşürüz. Like atın. Görüşürüz arkadaşlar.